Niranjan, çıkarma lütfen. Bizi birbirimize bağlayan bu kolye. Dokunma lütfen. Çıkarma onu. Aramızdaki sorunları konuşarak halledebiliriz. Ama sana yalvarırım onu çıkarma. Lütfen çıkarma onu. Yalvarırım yapma, yapma.
Bizi bağlıyor ha? Bunu boynuna ben taktım. Haddini bileceksin. Kendi yerinde kal. Çizginin bu tarafında. Kadınlara böyle davranılır. Kibarlık etmeye kalkınca şımarıyorlar. Hem sen gelinini savunmadan önce kızını da böyle savunuyordun. Neyse ki kurtulduk. Evlenip gitti buradan. Zaten sabrım tükenmişti. O mahluk ne zaman gidecek diye düşünüyordum. Burada kaldığı her gün beni utandırdığını sen de biliyorsun. Beni rezil etti. Dışarıda insanların yüzüne bakamadım. Üstelik ben bir kız çocuğum olmasına bile katlandığım halde sonra bunları yaşadım. Sen onun kocasına bile destek olmadın. Yaptığından utanmalısın. Dedim ki abayı hapisten çıkarırsam o kızdan da kurtulabilirim.
Ama sonra, sonra gitti beş para etmez bir tipe aşık oldu. O çok sevdiğin kızının senden hiçbir farkı yok. Asil bir aile kızının özelliklerini taşımıyor. Maalesef. Hem söylesene. Abay hatalı mıydı? Hı? Ne yaptı ki? Sadece bir kadına haddini bildirmeye çalıştı. O kızdan söz etmek bile midemi bulandırıyor artık. Gidip bir daha evlenmeye kalkacağını keşke canına kıysa.
Niranjan! Jyoti senin de kızın. En azından festival günü biraz daha iyi davran. Benim için onun mutluluğu her şeyden önemli. Siddharth onu mutlu ediyor. Abay onu hiç hak etmedi. Madem onu kızın olarak görmüyorsun, sen bilirsin. Ama onun ölmesini isteyemezsin.
Sen!
Baba!
Gel kızım.
Baba! Sen olup biten her şeyin sorumlusu sen miydin? Oysa sen benim her şeyimdin. Hatta sandım ki bütün dertlerim hep annem yüzünden oluyor. Ama annemin tek suçu senin bütün kötü niyetlerine alet olmakmış. Abayı hapisten çıkaran da sendin demek. Utanmalısın. Nasıl bir babasın sen? Bu olanları benim hiç aklım almıyor. Benim gözümde çok yüce bir insandın. Sana olan, sana olan bütün güvenimi yerle bir ettin. Artık sana saygı duymam imkansız. Bütün iyi duygularımı yok ettin.
Anne, bu senin için sadece bir kolye olabilir. Ama bak, annem için bu koca bir hayat demek. Annem senin için kaç kere oruç tuttu. Sırf uzun ömürlü olasın diye. Bir kere bile kendisi için dua etmedi. Senin mutluluğunu kendisinin saydı ama sen... Baba, bugün kendini o kadar küçük düşürdün ki bundan sonra ne yaparsan yap, asla saygımı kazanamazsın. Senin gibi birine baba demeye utanıyorum. Evet, madem gerçeği öğrendim, ben, ben artık annemle Aslan'ın yanında olacağım. Aslan, sen annemi bir yılda anladın ama ben, ben annemi haksız yere suçladım. Gerçekleri görememişim. Kendimden çok utanıyorum. Seninle ilgili gerçeği kardeşlerime anlatacağım. Geç oldu ama sonunda her şeyi öğrenebildim. Bundan sonra asla susmam.
Babanla konuştuğunu unutma istersen. Burada her şeyi görüp duyabilirsin. Bu doğru olduğu anlamına gelmez. Bazen durum göründüğü gibi değildir. Bu ikisi var ya, bunların istedikleri tek şey herkesi bana düşman etmek.
Ben öyle biri değilim.
Baba, kendinden utanmalısın. En azından numara yapmayı bırak. Az önce gerçeği kendi gözlerimle gördüm. O yüzden beni kandırmaya çalışma artık.
Anjali, hadi anlat ona.
Baba! Sanki şu an karşımda Abay'ın ta kendisi duruyor. Anneme yaptığın eziyetin aynısını Abay da önceden bana yapardı. Ama şimdi anlıyorum. Annem ondan öyle diyormuş. Bir kadın dayanıklı olmalı derdi. Bütün acılara dayanmalı derdi. Kim bilir kaç yıldır ona eziyet ediyorsun. Anneme işkence yapıyorsun. Ağzını açıp tek kelime bile etmedi. Çünkü sana düşman olmamızı istemedi. Çünkü senin itibarını korumak istedi. Ama sen çok şanslısın. Tanrı'ya dua et baba. İyi ki annem gibi değilim. Senin zulmüne asla katlanmazdım. O bir saçmalık çünkü. Erkeklerin kadınlardan üstün olduğu senin gibilerin uydurması.
Çok iyi oldu. Nihayet gerçekleri görebildin. Sana rol yapmak benim de hiç hoşuma gitmiyordu zaten. Gerçeği bilsen bile ne yapabilirsin ki? Bu durumda yapabileceğin hiçbir şey yok.
Çok iyi oldu. Tanrı'nın yardımıyla görebildim. Nihayet gözlerimin açılmasını sağladı işte. Artık biliyorum. Şimdi yapacağım tek şey bundan sonra annemle Aslan'ın yanında olmaktır.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.